Kıymetli izleyenlerimiz, Din ve Hayat programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün yine sizlerle bir sohbet programında beraberiz. Bugünkü sohbet konumuz YARDIMLAŞMA ve dayanışma. Ramazan ayımızın ruhuna, manevi havasına uygun, insani münasebetlerimizde yapmamız gereken ödevlerimizden birisi olan YARDIMLAŞMA ve dayanışma konusunu kıymetli konuğumuzla sizlerle paylaşacağız inşallah. Konuğumuzu sizlere takdim etmek istiyorum. Araklı İlçe Müftümüz Sayın Erdoğan Dalkes Hocam. Kıymetli hocam, öncelikle programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Kıymetli hocam, Ramazan ayı <clears throat> Ramazan ayını tanımlarken en önde vurguladığımız hususiyetlerden birisi Ramazan ayı YARDIMLAŞMA ve dayanışma ayıdır. Ya da YARDIMLAŞMA ve dayanışmayı insanların daha fazla bir görev addettiği bir aydır. Dolayısıyla YARDIMLAŞMA ve dayanışmanın önemini biz anlıyoruz, muhakkak yaşıyoruz. Bu manada ilk sorumuz bu olsun. YARDIMLAŞMA ve dayanışmanın önemi nedir? Kıymetli hocam, buyurun.
Şimdi buna öncelikle insan kelimesinden yola çıkarsak, insan kelimesinin iki anlamı vardır. Birisi ünsiyet, birisi de nisyan.
Evet hocam.
Nisyan unutmak anlamına gelir ki Hz. Adem Aleyhisselam'la ilgili İsra suresinde geçiyor. Adem Aleyhisselam'ın cennette kendisine imtihan edildiğini bir an unutması neticesinde imtihanla karşılaşıyor. İkincisi ise ünsiyet. Yani insanoğlu sosyal bir varlıktır.
Evet.
Tek başına yaşaması mümkün değildir. Kaldı ki eğer bir Müslümansa, Müslüman diğer insanların dertleriyle dertlenendir buyuruyor Peygamberimiz. Onun için Ramazan ayında da biz Müslümanların hem insan olmamız hem de Müslüman olmamız hasebiyle tüm insanlığın dertleriyle ilgilenmemiz gerekir.
Evet.
Hani Hazreti Ömer diyor ya ki kenara Dicle'de bir kurt aşırsa koyunu, adli ilahide Allah gelip sorar onu.
Evet.
Dolayısıyla biz insan olarak, Müslüman olarak, sosyal bir varlık olmamız hasebiyle bütün dertlere, sıkıntılara bir haber kalamayız. Onlarla irtibatlı olmamız gerekiyor.
Evet.
Onlarla ilgilenmemiz gerekiyor. Kaldı ki devlet olarak, millet olarak şu anda yeryüzünde en çok yardım yapan bir devletiz.
Evet.
Yani milli gelirimize oranla belki Amerika'dan, İngiltere'den, Çin'den, Hindistan'dan daha fazla yardım ediyoruz. Niçin? Bunun iki temel etkeni vardır. Birincisi Türk milleti olmamız, ikincisi Müslüman olmamız.
Evet.
Yani biz çevremizdeki bütün sıkıntılara ilgisiz, alakasız kalamayız, kalamıyoruz.
Kalamıyoruz.
Kalmak da zaten mümkün değil bu şartlarda.
Evet.
Onun için
Bu bizi.
dolayısıyla Müslümanlar olarak bizler Ramazan ayında da tabi ekstradan Allahu Teala bizlere 1'e 10, 1'e 70, 1'e 700 sevap yazacağını müjdelediği için Ramazan ayında da Müslüman olarak daha çok yardım etmemiz gerekiyor.
Evet. Kıymetli hocam, muhakkak yardımlaşmanın, yardım yapmanın insana pek çok maddi manevi faydaları var.
Evet.
Gönül huzuru sağlıyor, manevi berekete vesile oluyor. Bu manada yardım yapmanın faydaları nelerdir? Yani yardımlaşmak önemli. Peki bunun faydaları nelerdir kıymetli hocam? Buraya birazcık temas edebilir miyiz?
Bunu da şöyle açıklayabiliriz. Yine insan üzerinden hareket edecek olur isek tabi değişik bakış açıları vardır. Her şeyden Allahu Teala'nın emrini yerine getiriyoruz.
Evet.
Ahirete yönelik yatırım yapıyoruz. Bunlar doğrudur ama ben biraz daha buna değişik bir bakış açısıyla yorum yapmak istiyorum. O da şu: insanoğlunun üç özelliği vardır. Birincisi rahmani yönü. İkincisi nefsani yani hayvani yönü. Üçüncüsü ise behemi yani nebati bitkisel yönü vardır.
Evet.
Şimdi bitkisel yönümüz şöyle değerlendirebiliriz. İnsanoğlu da aynen bitkiler gibi sararır, solar, doğar, büyür. Sonuçta toprak oluruz. Hayvani yönümüz ise nefsani yönümüzü, şehvetimizi ilgilendirir. O da günlük hayatımızı idame ettirebilmemiz için yememiz, içmemiz, beslememiz gerekir ki Ramazan ayında hayvani yönümüz, şehevi yönümüzü Allahu Teala dizginlemeyi bize öğretiyor, sabrı öğretiyor.
Sabır.
Ve aynı zamanda da tok acın halinden anlamaz misali Ramazan'da aç kalarak aslında yardımlaşmayı bizi sevk ediyor.
Evet.
Niçin? Yani sizler bakınız yiyorsunuz, içiyorsunuz, her türlü ihtiyacınızı karşılıyorsunuz ama yeryüzünde aç kalan insanlar da var. Yani empati yapabilmeyi aslında bize bir nevi öğretiyor.
Evet.
Niçin? Çünkü empati yapabilmek kendini karşındaki insanın yerine koyup onun duygularını kendinde hayata yansıtabilmektir. Yani kendini karşındaki insanın yerine koyacaksın. Üçüncüsü ise insanın rahmani yönü vardır. Yani bu da manevi yönüdür. Dolayısıyla bir insan, bir Müslüman, bir kardeşinin derdine derman olduğu zaman manevi olarak bir huzur hissediyor. Psikolojik olarak bir rahatlık hissediyor ve de bu insana mutluluk kazandırıyor. Yani düşünün, sizler bir yetimin başını okşadığınız zaman, bir fakir fukaraya bir yardım ettiğiniz zaman, komşunuz açken ona bir tas çorba götürdüğünüz zaman onun kapıyı açıp size Allah razı olsun demesi. Kaldı ki bizler bugün ilçe müftülüğü olarak, il müftülüğümüz olarak hastalarımızı, yaşlarımızı ziyaret ediyoruz ve yaşlarımızda şunu görüyoruz. Ya şu kapımı bir açan siz oldunuz, Allah razı olsun. Yani bize bir yemek, bir yardım torbası, yardım çantası getirmenize gerek yok diyorlar.
Evet.
Yani bize gelip şöyle bir selam vermeniz, bizim bir hal hatırımızı sormanız bile bizi çok fazlasıyla memnun ediyor, huzurlu ediyor.
Tebessüm.
Onun için Ramazan'da kişinin yardım yapması psikolojik olarak kişiyi mutlu hissediyor. Yani düşünün, camiden çıkarken örneğin ben bakıyorsun yardım topluyoruz. İşte camilerimiz için, yetimlerimiz için, Afrika için, Somali için, Filistin için. Çıkartıp para veriyorsun. Para verince insan mutlu oluyor.
Evet.
Ha belki bazıları bunu eleştirebilir. Varsına eleştirsinler, meyveli ağacı taşlarlar diyoruz.
Evet hocam.
Ama sonuç itibariyle insan rahmani yönü, nefsani, şeytani dediğimiz, üçüncüsü de nebati, bitkisel yönü var. Ve bunların da en çok insanı mutlu eden rahmani yönüdür. İnsanın asıl olan da budur. Adem dedikleri el ayakla baş değil, Adem manaya denir, suretiyle kaş değil. Yani mana çok önemli. İnsanın psikolojik olarak bir iyilik yaptığında bir huzur hissetmesi, başını yastığa koyduğunda böyle bir vicdanen rahatlık hissetmesi, o kişiye mutluluk olur. Mutluluk olarak yeter de artar bile yani. Onun için biz bu açıdan da yardımlaşmayı psikolojik açıdan da önemsiyoruz.
Evet hocam.
Gerçekten de öyle şimdi. Yani yardım yapanları görüyoruz. Yani.
Kıymetli hocam, aynı zamanda bir yardımlaşma toplumsal da bir uzlaşı ortaya çıkarıyor değil mi? İnsanlar arasında o az önce ifade ettiğiniz ünsiyet, kardeşlik bağlarının da artmasına vesile oluyor, güçlenmesine vesile oluyor.
Evet.
Birbirini düşünen insanlardan oluşan bir toplumda kardeşliğin, emniyetin, güvenin, birbirine bağlılığın derecesi de artıyor herhalde, değil mi hocam?
Elbette ki artıyor. El insanu abdül ihsan. Yani insan ihsanın kuludur, iyiliğin kuludur. Şimdi buna şöyle bir hikaye anlatabiliriz. Yani iyiliğin önemiyle ilgili, yardımlaşmanın önemiyle ilgili. Malumunuz ormanların kralı aslan var.
Evet.
Bir de küçücük bir fare var. Yani fare hemen hemen her hayvandan korkar, kaçar. Bir gün aslan ormanda dolaşırken avcıların ağına düşüyor. Ağına düşüyor, pençe atıyor sağa sola, böyle ağdan kurtulmak için saldırıyor ama bir türlü kurtulamıyor. Tam bu sırada fare oradan geçerken bakıyor ki aslan pençe atıyor, böyle kükrüyor, ortalığı velveleye vermiş.
Dara düşmüş.
Yani çok can derdine düşmüş.
Sıkıntı. Evet.
Tam bu sırada fare diyor ki aslana, ya aslan kardeş diyor, sen bir sakin ol diyor, ben seni kurtaracağım diyor bu avcıların ağından. Aslan da diyor ki ya diyor, ben ormanlar kralıyım diyor, sen bir küçük fare parçasısın diyor. Sen beni nasıl kurtaracaksın diyor. Bu ağı sen ne yapabilirsin ki diyor. Fare diyor ki olsun diyor, bizim de bir hünerimiz vardır diyor elbet. Ve başlıyor ağı kemirmeye, ağı kemiriyor, kemiriyor. Konunun başlangıcında vardı. Aslında ormanda aslan daha önce fareyi yakalıyor, tam yiyecekken fare diyor ki aslana, beni aslan kardeş serbest bırak, ben sana bir iyilik yaparım.
Evet.
Aslana diyor ki ya diyor, sen bana ne iyilik yapacaksın diyor yani.
Ne iyilik yapabiliriz?
Çünkü ben aslan parçasıyım, sen faresin diyor.
Evet.
Olsun diyor, sana bir iyiliğim dokunur. Ve onu salıverdikten sonra aslan diyor ki ya diyor, olsun diyor, bugün de zaten bizim dişimizin boşluğunu doldurmazdı diyor.
Salıveriyor fareyi, aylar sonra ağa düştükten sonra fare geliyor, görüyor aslanı, sesinden tanıyor. Diyor ki aslan kardeş diyor, bana bir iyilik yapmıştın diyor. Ben senin şimdi o yapmış olduğun iyiliği unutmadım. Şimdi diyor ben seni buradan kurtaracağım ve ağı kemiriyor ve aslanı oradan kurtarıyor. Onun için yapmış olduğumuz iyiliklerin küçüklüğüne ve büyüklüğüne bakmaksızın.
Büyükler bakımı.
Öyle ki hani hepimizin malumudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şeriflerine geçiyor. Mağara ehli üç kimse. İşte mağarada tıkanıp kalıyorlar, sıkışıp kalıyorlar. Taş mağaranın için ağzını kapatıyor. Ve ondan sonra diyorlar ki herkes yaptığı bir iyiliği anlatsın ve mağara açılsın.
İyiliği anlat.
Sonuçta üç tane yolcu, üç tane iyi insan yaptıkları iyilikleri anlatıyorlar ve mağaradan kurtuluyorlar. Onun için iyilik yaparsak biz o eninde sonunda bumerang gibi o gelip sonuçta bizim karşımıza çıkıyor.
Kurtuluş.
Ha, bazı bu dünyada çıkıyor, bazen ahirette çıkıyor. Bazen değil de ahirette mutlaka çıkacak yani. Bazen kelimesi biraz şey oldu.
Muhakkak. Kıymetli hocam, ahiret demişken hemen hatırıma geldi. Yardım yapmanın ölmüşlerimize bu manada hani geçmişlerimizin ruhu için her zaman söylüyoruz, bir şeyleri gönderelim, yapalım, edelim. Bize bu malları kazanmış annemiz babamız değil mi? Mesela bizim için çalışmış, hayatını ortaya koymuş büyüklerimiz var.
Evet.
Bunlar için yaptığımız hayırların bir faydası var mı? Bu manada neler söylersiniz kıymetli hocam?
Ya elbette ki bizler ahiret inancı olan Müslümanlarız, insanlarız. Zaten dünya harsul ahire, dünya ahiretin tarlasıdır.
Tarlası.
Ha, bu dünyada ne yaparsan ahirette onu karşında bulacaksın. Onun için yapmış olduğumuz iyiliklerin, hayır hasenatların karşımıza çıkacağı mutlaktır.
Evet.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin اِذَا مَاتَ الْاِنْسَانُ اِنْقَتَعَ عَمَلُهُ hadisi şerifinde amel defteri üç şeyden dolayı kapanmaz. Hayırlı evlat, salih amel, sadakayı cariye diyelim.
Sadaka-i cariye.
Bir de faydalı bir ilim bırakmış ise. Dolayısıyla kişi eğer bir sadakayı cariye yapmış ise, ondan bütün hayvanlar, kuşlar, insanlar bir çeşmeden su içmiş ise veya yorgun bir insan çeşmeden bir su içtiği takdirde Allah razı olsun, Allah rahmet eylesin dediği takdirde elbette ki bizim için ahirette büyük bir kazanç olacaktır. Niçin? Çünkü bizler sadece bu dünya için çalışmıyoruz.
Evet.
Hani Peygamberimiz buyuruyor ya, "İ'melli dünyake keenneke temuşu ebeda, i'melli ahiretike keenneke temutu gada. Te'uşu ada, temutu gada." Dolayısıyla hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete çalışmamız gerekiyor. Ahiret için de en büyük kazanç hayır hasenatlardır, iyiliklerimizdir.
Hayır.
Öyle ki kaldı ki yapmış olduğumuz iyiliklerin karşılığını Allahu Teala dünyada da veriyor bizlere. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne rabbi yebsudu rizqa limen yeşâ min ibadihi ve yekdiru le ve ma enfektu min şeyin fe huve yuhlifu.
Yuhlif. Evet.
Yani her ne infak ederseniz, her ne iyilik yaparsanız Allahu Teala onun karşılığını sizlere dünyada veriyor.
Onun için son zamanlarda belki insanlarımız biraz mal hırsından dolayı, işte yoksulluktan dolayı biraz korku çekme durumuna düştüler.
Korkusundan
Ama burada da şunu da ifade etmemiz gerekiyor. Biz bunu her zaman tekrar ediyoruz. Şimdi arzularla ihtiyaçlar farklıdır. Arzular sınırsızdır. Ama ihtiyaçlarımız ise sınırlıdır. Onun için şu anda toplumumuzdaki en büyük sıkıntı arzularımızı biz ihtiyaçlarımızın yerine koymuş olmamız.
koyuyoruz. Evet.
Niçin? Adamın televizyonu yoktu, şimdi televizyonu var. Diyor ki LCD televizyon olsun. Maç izleyecek. Yani tabii bu arada Trabzonspor'da inşallah şampiyon olur bu sene. Yani
İnşallah Sayın Hocam. Dualarınızı bekliyoruz.
onu da tabii ama takımda yardımlaşma önemli. Yani takımda yardımlaşma olmasa elbette ki şimdi takımda sen yardımlaşma olmasa yani tek başına kaleci Uğurcan ne yapacak yani?
Evet. Orada da bir yardımlaşma var değil mi kıymetli hocam? Evet.
Yardımlaşma orada da önemli.
Evet hocam.
Onun için dünyada diyor yaptığınız iyiliklerin karşılığını Allah-u Teala daha iyisiyle verecektir.
Haklısınız.
Yardım ederseniz. Onun için ihtiyaçlarımızı arzularımız, yani bunu iyi belirlememiz gerekiyor. Bir de insanlarımız tutumluluğu olmakla cimrilik arasında da ince bir fark vardır. Bunu da çok iyi bilmemiz gerekiyor.
Evet hocam.
Yani tutumlu olmak malı yerli yerinde harcayabilmektir. Ama cimrilik ise malı gerektiği yerde harcamamaktır. Bu mübarek Ramazan ayı gelmiş. Hepimizin evinde, gardırobunda her türlü elbise var, ayakkabı var. Öyle ki geçen günü kendi kız çocuğum bana dedi ki baba dedi ben işte ayakkabı alacağım. Dedim kaç çift ayakkabım var? Var 5-6 çift ayakkabı. Dedim ayakkabı almıyorum dedim. Niçin? Harçlığından tutar alırsın dedim. Çünkü ihtiyacın yok. Ama arzun var ayakkabı almaya. Ama ihtiyacın yok.
Evet.
İhtiyacın varsa alalım. Ama ihtiyacın olmadığı için niye ayakkabı alacaksın dedim.
Evet.
Bu bir israftır dedim. O ayakkabının parasını dedim bir fakir fukaraya, yetime, öksüze veririz dedim. Hem dünya hem ahiret için sevap kazanırız dedim.
Böylece çocuklara da yardımlaşma duygusunu aşılamamız lazım değil mi hocam?
Ya tabii ki. Elbette ki şimdi biz mesela camide çocuklar için diyoruz ki dedelere, babalara yardım yaparken siz çocukların eliyle yardım yapın. Parayı verin çocuğa, çocuk atsın o yardım kasasına.
Evet.
Çocuk öğrensin çünkü bunu. Eğer çocuk bunu görürse, öğrenirse unutmaz. Düşünün eskiden Sultanahmet Camii'nde veya Selahattin camilerimizde sadaka taşları vardı.
Evet hocam.
Yani öyle bir medeniyetten geliyoruz biz. Nasıl? Yani camiden çıkan cemaat parasını koyuyor o sadaka taşına, ihtiyacı olan ihtiyacı olduğu kadarıyla alıyor. Ama bugün ne oluyor? Bir bakıyorsunuz ki işte yağlara zam gelecek, adam 10 tane yağ alıyor. Devletin yoksa sen o yağı nerede tüketeceksin? Yani bu da önemli.
Evet.
Yani onun için yardımlaşma dediğimiz zaman aslında biz biraz da cimrilikle, tutumlulukla, ihtiyaçla, arzularla bunları da bir etüt etmemiz, iyi incelememiz gerekiyor ki yoksa aksi takdirde yani yardımlaşma istenilen düzeye olmuyor, ulaşmıyor yani.
Haklısınız. İstenilen düzeyde olmaz. Kıymetli hocam, güzel tespitleriniz var. Son olarak vaktimiz dolduğu için yardımlaşmada nelere dikkat etmeliyiz? Bununla beraber toparlayalım kıymetli hocam.
Yardımlaşmada öncelikle yardım yapacak olduğumuz kişiyi çok iyi seçmemiz gerekiyor. Çünkü toplumda çok istismara açık bir durum bu.
Bir de biz Müslümanlar olarak çok iyi niyetliyiz. Yani karşımızdaki insanda hiç art niyet düşünmediğimiz için, çok iyi niyetli hareket ettiğimiz için herkesi de kendimiz gibi zannediyoruz. Yani suistimale çok açık bir yapımız var.
Suistimaller.
Evet. İnsani olarak da böyleyiz. Dolayısıyla burada köylerimizde biz dolaşıyoruz, geziyoruz, ziyaret ediyoruz. Köylerimizde çok ihtiyaçlı annelerimiz, dedelerimiz, nenelerimiz var, yetimlerimiz var. Şehir merkezlerine inemiyorlar, ulaşamıyorlar.
Evet.
Belki de yolunu bilmeyenler var. Yani müftülüğün yolunu bilmeyenler var. Yani onlara ulaşmak. Nasıl son zamanlarda Diyanet İşleri Başkanlığımız Türkiye Diyanet Vakfı ile dünyanın dört bir tarafına kurbanla, zekatla, fitreyle ulaştı.
Evet.
Bu çok güzel. Mesela dünya ülkeleri artık Türkiye'yi tanıyorlar. Cumhurbaşkanımızın gittiği ülkelerde bakıyorsunuz, Afrika ülkelerinde Türk bayrakları dalgalanıyor. Niçin?
Ne güzel, ne güzel değil mi?
İşte bunlar hep Türkiye Diyanet Vakfı'nın oradaki yapmış olduğu yardım faaliyetlerinden dolayı Türkiye'yi tanıyorlar artık.
Eyvallah. Destek olan bütün kardeşlerimize teşekkür ederim.
Destekliyorlar. Onun için burada bizim birinci hedefimiz yardımı ilgili kişiye tam ulaştırabilmektir. İkinci hedefimiz tabii ki yapmış olduğumuz yardımla kişileri rencide etmemek gerekir, üzmemek gerekir. Bu da önemli. Buna da çok azami derecede dikkat ediyoruz. Yani sağ elin verdiğinin sol elin duymaması gerekir.
Evet.
Bu da önemli. Bir de ihtiyaçlı kişileri, özellikle gençleri, çocukları, yetimleri, tabii ki bunları bulup bunlara. Çünkü en büyük yatırım insan olan yatırımdır. Yani insana yatırım yapmamız gerekiyor. Tabii ki camilerimiz, Kur'an kurslarımız, vakıflarımız, okullarımız bunlar da önemli. Ama en önemlisi ise yani insan olan yatırımdır. Yani bugün Kur'an kurslarımızdaki öğrencilerimiz var, yetimlerimiz, öksüzlerimiz var, çocuk esirgeme kurumlarında var. Yani onun için yardımı tam hedef 12'den vurabilmek için ilgili kişilere yardım yapmamız gerekiyor daha çok.
Evet hocam. Kıymetli hocam, davetimize icabet edip bu sohbet programımızda bizleri şereflendirdiniz. Bu güzel sohbeti, bu güzel tespitleri bizimle paylaştınız. Bu vesileyle biz size hem kendi adımıza hem de izleyicilerimiz adına teşekkür ediyoruz kıymetli hocam.
Biz de teşekkür ediyoruz. Programın son kapanışında ise Hacı Bektaş-ı Veli'den şöyle güzel bir yardımla ilgili, hayırla ilgili güzel bir dörtlüğü var.
Eyvallah. Eyvallah hocam, buyurun.
Onu seyircilerimize paylaşmak istiyoruz.
Tabii ki hocam, memnuniyetle.
Malım, mülküm, servetim hepsi evde kaldı. Eşim, dostum, akrabam geçtiğim yolda kaldı. Dostlarımdan birisi benden hiç ayrılmadı. Allah için yaptığım iyilikler bende kaldı.
Eyvallah. Eyvallah, sağ olun.
Dolayısıyla Allah için yaptığımız iyilikler bizimle kalıyor. Dere gidip kumu kalıyor. Onun için bütün kardeşlerimize, yani yarın Azrail geldiği zaman benim bir iyiliğim var diyebiliyorsa, ahirette onun beklentisi içine girebiliyorsak ne mutlu bize.
Evet hocam. Ne mutlu.
Teşekkür ediyoruz kıymetli hocam. Değerli izleyenlerimiz, bugün sohbet programımızda yardımlaşmayı, yardımlaşmanın önemini, ruhunu, manasını, nelere dikkat etmemiz gerektiği, bu manada bizim için maddi manevi kazançlarını konuşmaya çalıştık. Bizi takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Başka bir programda tekrar buluşmayı umuyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın.